Y con ella me regué.
Yo estaba en la disco perreando.
Yo estaba en la disco perreando.
Dostlarım artık motorla köpekleri gezdiriyorum. Bu sırf motoru hem kendim gezeyim hem de köpeklerle gezmek için aldım. Ya çavuş hala burada. E, ne kadar daha durur bilmiyorum. Ya size ufaktan motordan bahsedeceğim. Dostlar motor iki yüz C C'lik cross motor. Yalnız şey öyle aşırı iyi bir marka bir motor değil. Markasını söylemeyeceğim. Ya ikinci el aldım zaten uygun bir fiyata. Ya bu şekilde köpeklerle bununla geziyorum. Bayağı da güzel oluyor. Arkamdan koşuyorlar. Şimdi e, Özgür de arkama oturacak. Zaten hep birlikte gezeceğiz. Özgür kameramanlık yapacak. Hem köpeklerle bayağı gideceğiz dostlarım.
Uyar.
Ama iyi çekebilirsin değil mi?
Tamam, sıkıntı yok, çekerim.
Yani bana tutunmayacaksın. Ya da bir elinle tutun bir elinle çek.
Ayarlarım ben onu. Çevir abi sen motoru.
Ya.
Çavuş hadi oğlum.
Özgür çok sallama kanka. Ya çabuk ya.
Bir tek Raki gelmiyor.
Boş ver Raki. Raki nerede Özgür?
Raki gelmiyor abi.
Nasıl geldi oğlum?
Abi hayvan hantal koşmuyor.
Boş ver o zaman. Çavuşla gidelim.
Aynen. Çavuş! Haydi oğlum!
Hayır.
Çavuş! Haydi oğlum!
Çavuş.
Şimdi sağda bir şeyler gördüm. Gir abi şuradan istersen.
Yok oğlum. Kartal yuvasına gidiyoruz. Ha?
Çavuş!
If I want to the sea, maybe I never see you fall to the light.
Every time try to be alright, you carry me love and I die. So I won't hold back, hold back. And you should know that, know that it's never gone, just have regrets. So I won't go back, go back. Oh, what I need to forget the time I lost.
Kamerayı bana ver. Dostlarım, Rocky bu arada bizi sattı. Rocky orada kaldı. Şöyle. Çavuş. Al.
Çavuş gel oğlum. Çavuş.
Gelir o, gelir. Haydi oğlum. Kartlarımızdan alıyorlar Özgür. Bu su nereden geliyor?
Patlak vardır. Ya da karlar çözülüyordur.
Dostlar biraz mola verdik. Çünkü köpek yaklaşık dört kilometredir koşuyor. <coughs> Aha, hala biraz hastalığı var. Ye, bayağı koştu dostlar çavuş. Aferin. Bu arada Rocky gerçekten bizi sattı. Geri döndü herhalde, yemedi. Ama çavuş bizim peşimizden geldi. Rocky büyük bir ihtimal evine geri gitti.
Ha, çavuş özledin mi beni? Dostlar ben yokken, hastanedeyken e, köpeklerim hep özgür baktı. Çünkü Instagram'dan hep mesajlar geliyordu. Sağ olsun o ilgilendi. E, yalnız çavuşun şurasında bir şeye dikkat ettim. Şurada bir tüy eksilmesi var. Bir derisi tahriş olmuş şurada. Şu noktada. Bakın tam burada bir tahrişlik gördüm. Ama ciddi bir şeye benzemiyor. E, biraz mola vereceğiz dostlar. Burası komple orman. Burada ev mev yok. İleri bayağı güzel bir ileride adam kendi zevki için bir şeyler yapmış. Ya orada çok yaşa kardeşim.
Teşekkürler abi. Hep beraber.
Orada kendi için böyle bir yer yapmış. Otel var, disco var, bar var, işte manzarası falan harika. Oraya gitmek istiyorum ama içeri girersek çavuş dışarıda ne yapacak? O yüzden bilmiyorum. Orayı hep sizlere de göstermek istiyorum.
Çavuş tamam oğlum.
Bu arada ilk defa kask taktım. Gel çavuş gel. Hadi gidelim biraz daha. Dinlendim. Ha köpeklere bak. Köpekler çıktı. Gel. Vay vay vay. Gel. Şşt, hayır. Tamam geçin geçin. Ulan orman ortasında karşımıza birileri çıktı ha. Erkek. Sizde erkek var mı?
Sen yine de salma abi.
Şşt, hayır.
Dişiler daha hırçın oluyor ya.
Şşt. Yok bir şey olmaz ya. Ben sırf garanti alıyorum işi. İşi bak. Şşt. Şşt. Dostlar şimdi bakalım Çavuş Özgür'le gidecek mi? Dostlar bayağı yoruldu. Çok hızlı sürme ha. Çavuş gel. Gel. Bir gidecek gibi oldu. Ben bir çavuşla uyardım, durdu. Değil mi çavuşum? Yoruldun mu oğlum sen? Bayağı koştu dostlar. beş kilometre mesafedeyiz. Bak burada böyle bir konsept var. Şuranın içine girecektim ama girmedim. Burası bizim eve çok yakın. Tepede bir yere adam kendi zevki için yapmış burayı.
Senin peşinden gelmedi. Yani kendi zevki için yapmış. Balık çiftliği falan var burada. Böyle barlar var, restoran var. Ben daha önce kendim gittim. İçeride büyük bir çoban köpeği sesi geliyor bu arada. Dostlar buraya geliyorsunuz orman içinden. Aklınıza bile gelmez böyle bir yer çıkacağı. Ama var. <laughs> Bayağı milyonlar harcanmış buraya. Değil mi Özgür? Hiç kimin aklına gelir? Bizim oradan çıkacaksın. Orman içinden gideceksin. Karşına böyle yerler gelecek.
Abi kimsenin aklına gelmez. Aşırı derecede güzel bir yer. Manzarası güzel. Hiç restorantında oturup bir...
Evet. Deniz full görüyor dostlar buranın içine girdiği zaman altınız yani altta kalıyor deniz. Çok güzel.
Aynı zamanda öyle bir yüksekliği var ki bir restoran kısmı var. Böyle bütün aşağıyı görüyorsun. Denizi olsun, manzarayı olsun.
Evet evet.
Çok güzel bir yer.
Bir ara gösteririz onu ben.
Aynen.
<coughs>
Çavuş. Gel.
Özgür.
Efendim abi.
Yavaştan gidelim ha.
Tamam abi geçelim.
İyi dostlar gidelim.
Şöyle yapalım. Biz önden basalım. Çavuş arkadan gelsin. O adamın olduğu yerde birazcık hızlı geçelim. Ben durayım eğer adam oradaysa. Çavuş arkadan gelirken tutayım ben çavuşu.
Hangi adam?
Biraz önceki adam. Köpekli olan adam.
Ha tamam ayarlayacağım. Bence biz gidene kadar gitmiş olmaz mı o?
Belli olmaz. Belki bu tarafa doğru geri döner.
Çavuş ya niye böyle olaylar yapıyor oğlum? Adam gitti dişi köpeğe daldı dostlar ya. Dostlar burada da videomu bitireyim. Video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.